Spor haberleri Foto Galeri Hacıosmanoğlu'ndan Galatasaray Samsunspor maçı için açıklama geldi, gerekeni yapacağım. Son dakika haberi, T F F Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu, Samsunspor'un Galatasaray maçının son dakikalarında penaltı beklediği pozisyonla ilgili sert bir açıklamada bulundu. Süper Lig'in on beşinci haftasında Galatasaray, sahasında Samsunspor'u üç ila iki mağlup etti. Karşılaşmanın son dakikalarında yaşanan bir pozisyonda ise Samsunspor cephesi penaltı beklemiş, ancak hakem, devam kararı vermişti. Gündem olan pozisyonla ilgili iki bin yirmi altı Dünya Kupası kura çekimi için A B D'de olan T F F Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'ndan açıklama geldi. Hacıosmanoğlu, H T Spor'a yaptığı açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Burada yirmi dört yıl sonra Dünya Kupası'na katılmaya bu kadar yaklaştık. Milli duygularımızın yüksek olduğu bir gün yaşıyoruz. Güzel de bir kura çektik. Bu kadar güzel şeylerin yaşandığı bir günde, biz orada yokken bunlar oluyor. Bunlar köpeksiz köy bulmuşlar, çomaksız dolaşıyorlar. Bunun başka bir açıklaması yok. Döner dönmez herkesle hesaplaşacağım. Gerekeni yapacağım.